Değerli izleyenler, Azerbaycan'ı sarsan büyük bir skandal. Evet, önemli bir olay ve Azerbaycan'ın her köşesinde konuşuluyor. Halkın tabii ki bu konuda önemli bir tabii ki düşüncesi var ve fikirleri var. Bir genç var. Evet, bir genç İstanbul'da ölü bulunuyor ve bu da tabii ki tüm Azerbaycan'da alarma neden oluyor. Çünkü bu aktivist bir yönüyle öne çıkmış vaziyette. Evet, İstanbul'da bulunan ve bir okul okumak için, evet bunun için hazırlık yapan Bayram Mehmedov'un bir programa kayıt yaptırdığı söyleniyor. Ve özellikle değerli kardeşlerim, Mehmedov'un naaşının, evet haber ajanslarından aldığımız bilgilere göre denizde bulunmuş, naaşı denizde bulunmuş. Gerçekten şaşırtıcı bir durum. Bir genç İstanbul'a geliyor ve nasıl olduysa bir anda denizde bulunuyor. İntihar ettiğiyle ilgili haberler çıksa da yakınları bu durumun intihar olmadığını, çevresinde konuşanların bu durumun intiharla alakasının olmadığına dair söylemlerde bulunduğu söyleniyor. Şimdi üzüntülü durum şu. Bakü yönetiminin özellikle şimdi bu aktivistlerin ve muhaliflerin diyelim, gençlerin dışarılarda dövülmesi ve özellikle başlarına iş gelmesi konusunda ne düşünüyor? Herkes Bakü yönetimi bu konuya nasıl bakıyor? Bu durumların evet hep muhaliflerin başına gelmesi bir rastlantı mı? Tabii ki akla gelen soruları sormakta vazifemiz. Bakın Elinoğlu gidiyor, iftira dolu bir soykırım anıtına gidip çelenkler bırakıyor. Oysa biz ne yapıyoruz? Ne haberler okuyoruz Azerbaycan için? Azerbaycan'ın şu şu genci, şu şu blogger'ı, şu şu medyacısı dışarıda başına şu geldi. Nedir bu? Nedir? Bunlara ne kadar sabır edeceğiz? Azerbaycan'ın yeni demokrasi paketini açıklaması gerekmektedir. Muhalefetin özgürce, kürsülerinde, rahatça, istedikleri her yerde, istedikleri koşullarda, barışçıl şekilde demokratik haklarını kullanmalarının önü açılmalıdır. Şimdi bu gencin nasıl vefat ettiği araştırılmalıdır. Beklentimiz Azerbaycan'ın yönetiminin, Bakü yönetiminin emniyet anlamında da bu konuda bu olayın açığa çıkmasını oluşturana kadar çok yoğun bir şekilde destek vermesinin gerekliliğidir.
Bu verilecek destekle beraber daha önemli ve seri bir döneme geçileceğinin de anahtarları ortaya çıkacaktır. Niye? Daha önceki olaylar da ışıklandırılmalıdır. Evet, bu genç İstanbul'a okumak için gidiyor. Bir amaç için gidiyor. Bunalımlı bir şekilde bir hastanede veya işsiz güçsüz, amaçsız bir şekilde orada değil. Türkiye'de bir demokrasi ülkesi. Herhangi bir baskı, Türkiye'de herhangi bir üzüntü yaşayacağı durum da yok. Nasıl oluyor da bu gencimiz bir anda kendisini denizde buluyor? Bu genç daha önce Aliyevlerle ilgili eleştirileriyle, hal ve hareketleriyle bilinen birisi. Bunun neticesinde hapis cezası da almış. Şimdi dikkatlerin Bakü yönetimine çevrilmesine neden bu zaten. Demokrasi, insanlık, eşitlik, özgürlük, siyasi özgürlük, siyaset özgürlüğü artık ana temel maddelerden birisi olmalıdır. Kafkasya'nın en uygar ulusu ve uluslarından olan Türk kardeşlerimizin, evet, bu Türk kardeşlerimizin bir demokratik ve özgürlükçü bir ortamda daha serbest bir şekilde kendilerini ifade edebilme, eleştirebilme özelliklerine sahip olmaları gerekir. Bayram Mehmetov'un başına gelen veya intihar mı bilmiyoruz, aydınlatılacak. İsteğimiz bu olayın ışıklandırılmasıdır. Artık süreç devam ediyor. Karabağ'daki süreç devam ediyor. Karabağ'da hala Dağlık Karabağ'la ilgili önemli çekinceler ve sıkıntılarımız var. Hala Hankendi ve diğer bölgeleri alamadık. İş bununla da kalmıyor. Zengezur bölgesinde de özellikle çok yoğun bir şekilde bir neyimiz var? Zengezur bölgesi içinde çok ama çok önemli bir hedefimiz var. Ne yapacağız? Artık harekete geçeceğiz. Ne yapacağız? Artık adımlar atacağız. Başka çare var mı? Yok. Bu iş böyleyken biz neyle uğraşıyoruz? Niye Azerbaycan'ımızın gençleri dışarılarda, nerede olursa olsun, nerede başına iş gelsin? Neden Avrupa'da bunların başına iş gelsin? Bunu önce devletin kendisi sorgulaması lazım, Bakü yönetiminin.
Bu dedikodulara son verilmesi için. Muhalefetin önü kesilemez. Birilerini ortadan kaldırarak böyle bir şey eğer olmuş ise, böyle bir şey gerçekleşmişse, tabii ki bilmiyoruz. Ama eleştiriye yanıt daha iyisini söylemek ve daha iyisini yapmakla olmalıdır. Sözlü olmalıdır, düşünceyle olmalıdır. Bu gencin durumu araştırılmalıdır. Bu gencin durumu tabii ki yakinen çıkacaktır. Otopsi var, muayene var, olay yeri delilleri var, kamera kayıtları var, her şeye bakılacaktır. Ama şunu unutmayın. Azerbaycan'ın gençlerine, bloggerlarına belli bölgelerde Avrupa'da tehditler gelmesi kabul edilemez. Azerbaycan'daki Rus müstemlekesi, Rus atmosferi, Rusçular artık bavullarını toplayacaklar. Kremlin'e doğru işçi olmak için gidebilirler. Aliyev'den isteğimiz kamudaki bütün Rusçu memurları, memur başçılarını bir gece operasyonuyla almasıdır. Bir Sadıkov gitti ama hala binlerce Sadıkov devletin kritik yerlerinde görev alıyor. Moskova'daki büyükelçinin hala değiştirilmemesi kırıcı ve üzücüdür. Karabağ'da Türk askeri görmek istemiyorum diyen bir Moskova Büyükelçisi'nin Azerbaycan'ı Rusya'da temsil etmesi bize dokunuyor. Evet değerli izleyenler, bir Azerbaycanlı genç vefat etti. Durumu araştırılıyor. Biz de bu konuyu ışıklandırmak ve aydınlatmak için bu yayını gerçekleştirdik. Güzel temenniler bulunduk. Azerbaycan'da demokrasi için, demokrasinin gelmesi ve çok partili hayata geçiş için. Birileri yazabilir. Gerçek anlamda çok partili hayata geçiş için. Saygılarımla.